Bugün hava çok soğuk. Dışarı çıkarken hangi pişmanlığımı alsam yanıma diye düşünüyorum. Gittikçe ufalıyor akli çemberim. Dilim kilit vuruyor bu saatlerde dünyaya. Bir mevsimde yaşatıyorum dört yalnızlığı. Yüzümdeki acıyı gözlerime toplayarak son bir kez bakıyorum ardıma. Yok olmuyor dudaklarımı esir alan sitemin zıvanası. Kentin iki yabancısı gibi seni taşıyorum hücrelerimde. Ve bildiğim tüm doğru cevaplar yıkılıyor 7.2 şiddetlerinde. Tarihte ilk seven insan ben oluyorum. Fransız ihtilali henüz gerçekleşmemiş. Yanağımdan süzülen deniz daha toprağa düşmemiş. Farkında mısın bilmiyorum. Çoğu kez seni yazdım ben, seni anlattım. Misafiri hep sen oldun gülüşlerimin ve kavgalarımın. Uçurtma kuyruğundan süzülüp maviye sırdaş oldum gözlerinde. Varlığına aşık nefes almakla eşdeğerdi bütün ışıklar. Ve sönüktü yanında geceden kalma tüm yıldızlar. Hadi ama, o sendin işte. Adı belli olmayan kalabalıkmışçasına tutmuştun köşelerimi. Tıpkı dramatik bir senaryoda yer bulmuş masalların başı gibi. Oysa şimdi Tagore'nin avare kuşları gibi kendime giden oldum, kendime varmayan bir yola adımlayan. Aşk tragedyasını sona erdirdi. Yaşadığıma inandığım her anı, gözlerinin uykuya dalma ihtimalini sevdim. Seni sevdim. Seni her şeyin ötesinde sevdim.
Noktası olmayan bir huzur diliyorum senin için. Biliyorum, yürek sabırsız, hayaller acabalı ve umutlar bir hayli yorgun. Ama her şeye rağmen iki elin çıplaklığıyla sana dokunabildiğim için dünyanın en şanslı aşığıydım ben. Seninle geçirilen her saniye değerliydi. Romantik akımı koparan kirpik uçlarımda. Ve sen fallarda çıkmasını beklediğim üç vaktin en kanıtlanmış sahibiydin. Yeri hiçbir zaman doldurulamayacak olan. Şimdilerin dili yok. Her şey çok uzak. Biraz daha, biraz dahalar. Ve gözlerimi zenci tayfası yapan bu organizmalar. Psikolojik buhranlarımda hiç durmadan patlatılan maytaplar gibi. Kalbimin en yakıcı derecesi oluyor yokluğun. Ve biliyorum, açsam gözlerimi yine gideceksin. Gitme, gitme, gitme.